İskeleler bizim yüksekte güvenli çalışmamızı sağlayan aslında toplu koruma sistemlerinden bir tanesi. Baktığımız zaman E N on iki sekiz yüz on ve sekiz yüz on bir standartlarında görmüş olduğunuz kare tip bir iskele. Burada da ne yapıyoruz? Gelen kişiler aslında hem iskele çeşidini gösteriyoruz, kurum söküm eğitimini veriyoruz ve denetim eğitimini veriyoruz aynı zamanda. Şu tarafa geçersek yine iskele çeşitleri içerisinde mobil E N bin dört standartlarına sahip mobil iskele. Burada da yine e, ismi üzerinde hareketli bir iskele. Yüksekte güvenli çalışmayı sağlayabilmek için e, toplu koruma sistemidir. Erişim kolaylığı sağlar. Burada da yine kurum, söküm ve denetim ve benzeri eğitimleri yüksekte iskelede nasıl güvenli çalışılacağı onu anlatıyoruz. Yine diğer tarafa geçersek cephe iskelelerimiz. Cephe iskelelerimizde de yine cephelere nasıl kurulur, hangi kurallara dikkat etmemiz gerekiyor, üzerinde çalışma yaparken nasıl güvenli çalışırız, bunları anlatıyoruz. Ee, iskele eğitimlerimizde gördüğünüz e, bu alandaki ekipmanlarımızla, iskele malzemelerimizi gerçekleştiriyoruz.